Bir, bir resim, bir resim benim için hiçbir zaman bitmez de bazen resim kendi kendine intihar eder. Yani kendini öldürür. Nereden öldürür? Ben onu öldürüyorum bir yerde çünkü üzerinde ya fazla çalıştım, çalışmadım veya büyük bir tuvale başladım ve tuval e, e, olmadı. Fakat bir bölümü, bir, bir parçası müthiş. Şimdi devam mı edeceksin yoksa onu bırak. Bıraktığın zaman sonra bir gün eline alıyorsun. Abi bölümü çok güzel, onu kesiyorsun. Resim, resmin duygusal alanlarına kimse girmiyor. Resim tamamen bir sürfas, bir vitrin olmaya başladı. Vitrin olmaya başladı. Neden? Çünkü bakmıyoruz ki bir yerde. Çünkü onu hiçbir zaman bir ultraviyole ışını göndermiyoruz ki o geride ne var. Sanatçı bir kere sanatçı ortadan yok oldu. Ve bir resim, bir şey var fakat adam yok ortada. Bir, bir şey var fakat onun içine giremiyoruz. Onunla bir şeyimiz yok. Tamamen bir durum, bir obje. Yani benim için hiçbir şekilde e, dışta lüzumsuz övgü, e, iyi ressam, büyük ressam, usta ressam söz konusu falan değil. Yani Melih Cevdet Anlay'ın dediği gibi kendi kendini geçebiliyor musun? Çünkü özlediğimiz yıllar, kitap bulamadığımız yıllar. Akademi e, kütüphanesine bir takım dergiler girdi, Öğü falan filan. Onlara baktığımız yıllar, o zaman e, elektronik bir şey olmadı, kitap çalınırdı falan. E, orada, orada resim özlenirdi. Ben bir şekilde o resmi özledim. Aslında yani o sanki o akademilere gitmek, o bir ortamı yaratmak, kendi içinde belki bir ütopik bir olay.
Ben bunu özledim, resmi özledim ve her zaman ben resmi özlerim o şekilde. Resmi özlediğimizde altmış yılları resim satılmazdı ama biz resim satıldığını özlemezdik. Resim yaptığımız, oraya yapmanın o güzelliği vardı. Bu tersi bunu yapmayan, yapamayan veya bunu düşünemeyen çok yazık aslında. Resim, yani resim, resim bir illüzyondur bir yerde. Resim illüzyondur. Bu böyle. Ressam da bir sihirbazdır bir yerde. Öyle olması gerekir.